Likya Yolu günlükleri bilmem kaçıncı gün. Yol bize her şeyden önce uzun uzun düşünme fırsatı verdi. Bu fırsatı bazen dağınık bir odayı toplar gibi düşünceleri şematize ederek, bazen aşılmaz sanılan saplantıları geride bırakarak, bazen hayal kurarak ve çoğunlukla kendimizle yüzleşerek geçirdik. Belki klişe gelecek ama en lezzetli yemeğin açken yendiğini, en güzel uykunun yorgunken uyunduğunu, aşılmaz sanılanın aşıldığını, bitmez denilenin bittiğini, doğanın bizim gerçek özümüz olduğunu bir kez daha anladık. Ben bu kelimeleri Likya yolunun 200 kilometrelik etabını bitirdikten sonra yazmıştım. Bugün okuduğumda gerçekten tekrar duygulanıyorum ve o günler aklıma geliyor. Belki bilenleriniz vardır, Likya Yolu Türkiye'nin dünyaca ünlü yürüyüş rotalarından bir tanesi. Fethiye'den başlayıp Antalya'ya uzanan, bütün o Antalya Yarımadası'nı adım adım yürüyerek bitirebileceğiniz 520 kilometrelik bir rota. Ben bunun 135 kilometresini yürüyerek, yaklaşık 70 kilometresini asfalta tekabül eden özellikle Finike ve Korsan Koyu arasındaki kısmı ve diğer asfalt kısımları otostopla geçerek 200 kilometrelik etabını tamamlamış bulunuyorum. Şu an tam mevsimi, bu videoda size Likya yolundan bahsedeceğim. Genel tavsiyeler vereceğim. En beğendiğim rotalardan bahsedeceğim. Nasıl yürümek istediğinize nasıl karar vereceğinizden bahsedeceğim. Ve dediğim gibi şu an tam mevsimi, bayram da geliyor. Eğer bir planınız yoksa Likya yolu çok güzel alternatiflerden bir tanesi olacaktır. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi genel tavsiyelerden başlayayım önce. Likya yolu yürüyeceklere genel bazı tavsiyeler vereyim. İlk tavsiyem, en sonunda söyleyeceğim, en başta söyleyeyim. İlk önce arkadaşlar bu kitabı alıyorsunuz. Altuğ Şenel'in Likya Yolu kitabı. Bu kitabın içerisinde hem detaylı bir Likya Yolu haritası var, hem de rota rota nerede su bulursunuz, nerede konaklayabilirsiniz, rotayı yürürken nelere dikkat etmelisiniz, işte rotada sizi neler karşılayacak, yoldan çıkmamak için veya kaybolmamak için nelere dikkat etmelisiniz, bütün detaylar var. Likya yolunun mütemmim cüzü gibi düşünebilirsiniz. İlk yapmanız gereken şey gidip bu kitabı alın ve yürüyeceğiniz rotaların kesinlikle ön hazırlığını Altuğ Şenel abimizin yazdığı şekliyle hazırlanarak geçirin. İlk tavsiyem bu olacaktır. İkinci tavsiyem de şu. Şimdi Likya yolu öyle bir rota ki bunu yürümenin çeşitli yolları var. Yani kimisi sırt çantasını doldurup bütün yolu hiçbir medeniyete uğramadan tamamen dağlarda konaklayarak ve işte yemeğini suyunu yolda temin ederek geçiriyor. Kimisi belli rotaları işte sırt çantasını yüklemeden pansiyonlarda kalarak geçiriyor. Kimisi de sadece günlük tatil olarak işte ne bileyim Kabak'a gitmiştir. Likya yolunun o etabını o gün yürüyüp tekrar oteline geri dönecek şekilde yürüyor. Siz ne yapacağınıza öncelikle karar vermeniz lazım. Buna nasıl karar verirsiniz? Öncelikle bir trekking deneyiminiz var mı? Buna bakmanız lazım. Eğer trekking deneyiminiz yoksa ve daha önce kamp da yapmadıysanız, kamp deneyiminiz de yoksa sırt çantasını yüklenip de kendinizi 5-6 günlük bir dağ macerasına atmanızı tavsiye etmem.
Yani en azından giriş seviye kampçılık ve belli bir kondisyonunuzun olması lazım. Çünkü Likya yolunun bazı rotalarında 800-900 metre yükseldiğiniz, sert inişlerin olduğu vesaire kısımlar olacak. O yüzden belli bir kondisyonda da olmanız lazım. Özellikle yanınıza çok fazla su almanız gerektiği için taşımakta da zorlanabilirsiniz. Biz ilk başladığımızda rotaya 20 kiloluk çantalarla başlamıştık. İlk günün acemiliği, ihtiyacımızdan fazla yemeği, suyu ve erzağı yanımıza almıştık. Nitekim çok yorucu bir 17 kilometre sonunda Kelebekler Vadisi'ne vardığımızda ertesi gün çantamızı 20 kilodan <laughs> 16 kiloya kadar düşürmüştük. Nitekim Likya yolunun son rotalarında artık yani 10-12 kiloyla falan da yürüyebiliyorduk. Bu biraz yolda öğreniliyor. Ama eğer bir trekking deneyiminiz yoksa ve kamp deneyiminiz yoksa sırt çantanızı alıp da yola kendinizi atmanızı tavsiye etmem. Hani bunun artı tarafları da var. Bunu videonun diğer kısmında bahsedeceğim sizlere. İkinci konu, Likya yolunu hangi mevsimde yürümelisiniz? Öncelikle şunu söylemeliyim ki Likya yolu kesinlikle yazın yürünecek bir rota değil. Yani Haziran 15'ten itibaren Eylül'ün başına kadar yürümenizi tavsiye etmem. Ben Nisan, Mayıs ve Eylül'de yürüdüm. Part part yürüdüm kısımları. O tarihlerde bile çok sıcaktı. Öğlen sıcağında yürümek gerçekten yorucu oluyordu. O yüzden Nisan, Mayıs ve Eylül, Ekim aylarını tavsiye ediyorum. Yürürken de şuna da dikkat etmeniz lazım. Eğer makilik bir alandan, yani güneşi direkt alacağınız bir alandan yürüyecekseniz eğer, kesinlikle yürüyüşe erken saatlerde başlamanız lazım. En sert kısımları güneş tepeye varmadan, öğlen olmadan geçmiş olmanız lazım ki güneşten çok fazla etkilenmeyin. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gerekir. Buradaki tavsiyem ekipman olacak. Kesinlikle iyi bir trekking ayakkabısı lazım. Yani spor ayakkabıyla yürünecek bir rota değil. Hem ayağınıza yazık, hem ortalama böyle bir 100 kilometre falan yürüdükten sonra ayakkabınıza yazık, paramparça olacaktır. Çünkü engebeli bir rota ve bazı kısımlarda hani taşlık, kayalık, çarşak kısımlardan da geçişler olabiliyor. O yüzden iyi bir trekking ayakkabısı şart. Onun dışında şapka şart. Başınıza güneş geçebilir maazallah. Telefonu çekmediği yerlerde olursunuz. Yani acil bir durum olabilir. O yüzden kesinlikle şapkasız yola çıkmayın. Su çok önemli. Kendi metabolizmanıza göre günlük ne kadar su tüketiyorsanız yanınıza muhakkak onun birkaç litre fazlasını alın. Çünkü yolda bazen su kaynakları kurumuş olabiliyor. Su temin edemeyebilirsiniz. O yüzden su çok önemli. Yeterince su aldığınızdan emin olun. Baton önemli. İyi bir sırt çantası önemli. Bel desteği olan bir sırt çantası. Onun dışında benim bir de tavsiyem hani telefondan Wikiloc uygulamasını indirmeniz olur. Wikiloc hem oradaki rotalardan çıkmamanız için size bir GPS desteği sunacaktır telefonu çekmediği yerlerde.
Hem de kendi gittiğiniz rotayı kaydetmenizi, işte kaç saatte bitirdiğinizi, ne kadar tempoda yürüdüğünüz vesaire bütün yolculuğu kayıt edecektir sizin için. Kaybolmamak için ilk tavsiye ettiğim şeylerden bir tanesi Wikiloc olacak. Şimdi bir diğer önemli husus da konaklama ve işte gıda diyelim, gıdalanma diyelim. Yemeği nerede yiyeceksiniz? Likya yolunda başta da söylediğim gibi birkaç tane hani yürüme şekli var. Eğer diyelim ki ilk şeyi tercih ediyorsanız zaten bu konuda az buçuk biraz uzmansınızdır. Benim tavsiyeme çok ihtiyacınız yoktur diye düşünüyorum ama yani konaklayıp kampı her yerde yapabilirsiniz Likya yolunda, bir problem yok. O yüzden birinci seçeneği tercih edecekler için 18-20 kilo yükle ben yolu kendim yürüyeceğim diyecekler için genel bir tavsiyem yok. Fakat daha böyle soft, yeni başlamış bu işe ve Likya yolunu merak edenler için şunu tavsiye ederim. Her rotanın sonundaki köyde konaklayacak belli bir pansiyon veya misafirhane var. Oradaki köylüler Likya yolunu yürüyen insanlara çok alışkın oldukları için hem akşam yemeği hem sabah kahvaltısı hem öğlen yemeği hizmeti veriyorlar. Aynı zamanda evlerinde konaklayabiliyorsunuz çok cüzi miktarlarda. Altuğ abimin genel tavsiyesi şudur: bir köylüyle hani yemek veya konaklama konusunda bir şey konuştuysanız muhakkak parayı önceden konuşun. Çünkü ne olur ne olmaz der. Kimse kimsenin canını sıkmasın der. Size de aynı şeyi tavsiye ediyorum. Hani yemeği yemeden, çünkü bir menü vermeyecekler önünüze, veya konaklamadan önce muhakkak parayı konuşun kendileriyle. Ve dediğim gibi her rotanın sonunda işte Alınca'da, Bel'de, Gey'de, Patara'da vesaire ya da Tekirova'da, Çıralı'da vesaire her rotanın sonunda konaklayacak yerler var. Bazı kısımlarda yok. İşte bu Kaş'ın tepesine çıktığımız yerlerde bazı yerlerde konaklama yerleri yok ama Batı Likya ve Doğu Likya dediğimiz en popüler rotalar. Batı Likya dediğimiz yer Ölüdeniz'le Patara arası, Doğu Likya dediğimiz yer Adrasan'la Antalya arası. Buralarda her şeyden sonra, kısımdan sonra konaklayabileceğiniz guest house'lar, pansiyonlar var. Ufak bir sırt çantasıyla, ne bileyim böyle 5-6 kiloluk sadece kıyafetlerinizi taşıyacağınız sırt çantasıyla yürüyerek ve konaklayacağınız yerleri böyle ayarlayarak ilerleyebilirsiniz. Dediğim gibi yemek kahvaltı kısımlarını da bu şekilde halledebilirsiniz eğer ikinci yolu seçerseniz. Rotanın dediğim gibi 200 kilometrelik kısmını tamamlamış bulunuyorum. Bunlar neler? Ölüdeniz'le Patara arası. Onun dışında işte Finike ve Korsan Koyu kısmı asfalt olduğu için oraya otostopla geçtim. Korsan Koyu, Gelidonya Feneri, oradan Adrasan, Olimpos, Çıralı, Tekirova etaplarının hepsini yürüdüm. Şimdi en çok beğendiğim ve size hani şiddetle tavsiye edeceğim 3 rotadan bahsedeyim. Eğer hani böyle kısa kısa yürüyüşler yapmak istiyorsanız, hani günlük yürüyüşler yapmak istiyorsanız bunları tercih edebilirsiniz.
İlk önereceğim rota Yediburunlar Bel rotası olacak. Yediburunlar benim Türkiye'de gördüğüm en güzel manzaralardan bir tanesine sahip noktaydı. Kabak Koyu'ndan sonra yaklaşık yürüme 1 saat uzaklıkta Cennet Koyu var. Cennet Koyu'nun tam böyle 800-900 metre tepesinde yer alıyor ve bütün manzara ve Yedi Burunlar dedi o 7 tane koyun olduğu burunları görebildiğiniz inanılmaz bir manzara, müthiş bir gün batımı var. Buraya Fethiye'den arabayla da ulaşabilirsiniz. Alınca Köyü diye geçiyor. Alınca Köyü'ne gittiğinizde Yedi Burunlar manzarasını arabayla da görebilirsiniz. Ama tavsiyem eğer Kabak'ta kalıyorsanız günübirlik bu kısmı yürüyebilirsiniz. Biraz dik bir rota olacaktır Kabak'tan yürüyenler için. Full çıkış olacaktır ama sonunda vardığınız manzara gerçekten güzel olacak. Benim en favori rotalarımdan bir tanesi Yedi Burunlar Bel rotası. İkinci rota ise Korsan Koyu ile Gelidonya Feneri. Zaten Likya yolunun en popüler, en ikonik rotalarından bir tanesi bu. Hemen hepiniz görmüşsünüzdür Gelidonya Feneri ve arkasındaki Beş Adalar manzarasını. Burası da gene günübirlik yürünebilecek bir rota ama hani tekrar geri dönmeniz lazım başladığınız yere, Korsan Koyu'na. Çünkü Gelidonya Feneri'ni eğer hani konaklayarak yürüyecekseniz, günübirlik yürümeyecekseniz de o arada konaklayacak yer yok. Yani Adrasan'a kadar ulaşmanız lazım. Gelidonya Feneri'nde de gecelemeniz lazım. Yoksa yürüme süreleri çok uzuyor. Yani 17-18 saatte belki bulabilir eğer yavaş yürüyorsanız. O yüzden o arada bir yerde konaklama gerekiyor. Günübirlik yürüyecekler için Korsan Koyu'nda arabanızı bırakıp Gelidonya Feneri'ne yürüyüp Gelidonya Feneri'nde manzarayı görüp tekrar geri arabanıza Korsan Koyu'na geri dönebilirsiniz. Bu şekilde olabilir. Ya da kısa bir rota yapmak istiyorum diyorsanız bir gece konaklamalı Gelidonya Feneri'nin orada kamp atacak şekilde Adrasan'a ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi en ikonik manzaralardan bir tanesi burada. Etkileyici bir rota burası da, tavsiye ediyorum. Üçüncü rota ise Çıralı Tekirova arası. Bu rotanın en sevdiğim yanı hani biraz içeri giriyorsunuz, bir saat sonra tekrar bir koydasınız. O koyda isterseniz denize girin. Denize girdikten sonra tekrar dağın içerisine giriyorsunuz. 1,5-2 saat sonra tekrar bir koydasınız. Rota bu şekilde devam ediyor. Yani rotayı bitirene kadar belki 5-6 tane koyun yanından geçiyorsunuz ve koylar ıssız, kimse yok, tertemiz pırıl pırıl denizi var. Hani denizle beraber Likya yolunu hem yüzeceğim hem yürüyeceğim diye bir rota yapmak istiyorsanız Çıralı Tekirova etabını herkese tavsiye ediyorum. Kolay bir rota, çok böyle inişi çıkış yok. Sadece biraz uzun bir rota. Denizle beraber de kombinlediğinizde hani tam bir gününüzü alacaktır. Hani Tekirova'dan tekrar Çıralı'ya taksiyle de dönebilirsiniz. Bu günübirlik rota yürüyecekler için yine bu tavsiyelerim. Çıralı Tekirova'yı da eğer yüzmek isteyenler için şiddetle tavsiye ediyorum.
Bir de bonus bir tavsiyem olacak. Bu da Cennet Koyu. Aslında Likya yolunun üzerindeki bir rota değil Cennet Koyu. Çünkü Likya yolu Kabak Koyu'ndan sonra Alınca Yediburunlara doğru yukarı dağa doğru çıkıyor. Fakat Kabak Koyu'ndaysanız eğer yaklaşık bir buçuk saat, bir buçuk iki saatlik yürüme mesafesinde Cennet Koyu var. Buraya çantanıza bir sandviç ve su, meyve suyu vesaire bir şey atarak yürüyebilirsiniz. Hani Kabak Koyu'nun o hengamesinden uzak, Kabak Koyu'ndan çok daha güzel, kimsenin olmadığı ıssız bir koy, Cennet Koyu ve upuzun böyle plajı var ve hiç kimse yok plajda. O yüzden eğer yolunuz Kabak'a düşerse, yani Likya yolunu uzun yürüyorsanız da bence Cennet Koyu'na bir gün vakit ayırın. Hani bir gün mola verin Kabak'ta ve sırt çantalarınızı bırakıp günübirlik Cennet Koyu'na gidin derim. Çünkü gerçekten Türkiye'de gördüğüm en güzel plajlardan biri ve sizden başka kimse yok. Yani en fazla 3-5 kişi olur. Biz gittiğimizde hiç kimse yoktu. Yani upuzun bir plaj ve size tahsisli gibi tavsiye ederim. Ben bu 200 kilometrelik etapta size bahsettiğim bu 3 yolun tamamını denedim. Yani 18 kilo yükü sırtıma alıp 5-6 gün boyunca yaban hayatından çıkmadığımız, tamamen kendimizi günümüz hayatından izole ettiğimiz kısımlar da oldu yürürken. Arabayla gidip günübirlik bir rota yapıp tekrar taksiyle arabamıza geri döndüğümüz kısımlar da oldu. Ya da hani böyle denizi ve yürüyüşü bir araya getirdiğimiz, hani böyle keyif alarak yürüdüğümüz kısımlar da oldu. Hani ben kendi keyfinize ve hani trekking bilginize göre istediğinizi seçebilirsiniz. Hani tavsiyem budur. Ama özellikle şunu belirtmem lazım ki yürüyüşün gerçekten tadını almak istiyorsanız, hani Likya yolunun yıllar boyunca hatıralarınızda yer edecek bir anı olarak kalmasını istiyorsanız, benim size tavsiyem birinci seçeneği yapmanız. Yani biraz cesaretlenip biraz hani spor yapıp işte Altuğ abinin kitabını detaylı şekilde okuduktan sonra yürünmeyecek bir şey yok. Hani çok yaban hayatından çok korkulacak bir kısım da yok. İşte keçiler var, köpekler var. Onları da manage yönetebilirsiniz. Çünkü hani birinci şekilde yürüdüğünüzde gerçekten medeniyetten uzaklaşıyorsunuz ve videonun başında söylediğim gibi hani yolun ilk bir saati böyle müzik dinleyerek, eğlenceyle, manzaraya bakarak filan geçiyor ama hani belli mesafeler kat edildikten sonra artık hani yürüyen arkadaşlarınız arasındaki mesafeler uzuyor, müzik kapatılıyor, herkes içine dönüyor. Böyle düşüncelere dalıyorsunuz, çözemediğiniz problemleri çözmeye çalışıyorsunuz. Bir nevi odanızı toplamak gibi düşünün. Hani 8-9 saatlik yürüyüşün sonunda ıssız, sessiz Gelidonya Feneri'nin orada kamp atıp ertesi gün yine 8-9 saatlik ıssızlıkta yürüyorsunuz ve bunu 6-7 gün tekrar ettiğinizde gerçekten kendi başınıza epey uzun bir süre geçirmiş oluyorsunuz.
Ve bu çok değerli. Altuğ abinin dediği gibi Gelidonya Feneri'nin sessizliğiyle Ölüdeniz'in sessizliği birbirine benzemiyor. Bunun ne demek olduğunu ancak böyle bir yürüyüşü yaparak anlayabilirsiniz. Hani çok içi boş ve beylik bir laf gibi gelebilir. Ama bu rotaları medeniyetten uzaklaşarak tamamen kendi içinize dönerek günlerce yürüdüğünüzde Altuğ abinin de ne demek istediğini gayet iyi anlayacaksınız. Hani ben 6 gün aralıksız medeniyetten uzak yürümüştük biz bu yolu. Hani 6 günün sonunda gerçekten kendimi başka bir insan olarak hatırlıyorum. Yola başlayanla yolu bitiren Akif aynı insan değildi. Çünkü gerçekten derin düşüncelere dalıyorsunuz ve sizi bölecek hiçbir şey yok. Sadece yürüyorsunuz ve düşünüyorsunuz. Manzara falan çünkü bir yerden sonra artık gözünüz almıyor. Bakmıyorsunuz bile. O yüzden benim ana tavsiyem yürüyebiliyorsanız, eğer cesaretiniz varsa iyi bir hazırlıkla, ki Altuğ abinin kitabı dediğim gibi hazırlık için yeterli bir doküman. Hepiniz bu yolu yürüyebilirsiniz. Şöyle de bir komik anekdot anlatayım. Yaklaşık 5 gündür yol yürüyoruz. Ölüdeniz'den artık şeye kadar gelmişiz, böyle Patara'nın sırtlarına kadar. Belli bir kısmı susuzluktan ve yorgunluktan dolayı o gece uyuyamamıştık fırtınadan dolayı. Bir kısmını böyle 2-3 kilometrelik bir kısmını otostopla geçmek istedik asfalt yola ulaştığımızda. Otostopla bir araba durdu. Bize işte nereden gelip nereye gittiğimizi sordular vesaire. Doğal olarak biz de onlara sorduk. Onlar dediler ki biz Fethiye'den geliyoruz. Adamın önünde arabasındaki navigasyona çıktı ve Fethiye yaklaşık 45 dakika uzaklıkta görünüyordu. Çok değişik bir his. Yani siz oraya 5 günde gelmişsiniz. Arabayla 45 dakikalık bir uzaklıktan bahsediyoruz aslında. Yani ne demek istediğimi daha iyi anlayabilirsiniz böylece. Zaman gerçekten yavaşlıyor. Dağların arasında, koylarda, denizlerde, yıldızların altında kendinizi kaybediyorsunuz ve özünüze dönüyorsunuz. Müthiş bir deneyim. Yani asıl tavsiyem size bu olacaktır. Yani genel manada söyleyeceklerim bu şekilde. Şunu da belirtmek isterim ki Likya yolu güvenli bir yol. Hem babalar dediğimiz taş taş üstüne dizilmiş rotayı belirleyen belli işaretler var. Aynı zamanda kırmızı beyaz taşlar boyanmış şekilde çizgiler var. Wikiloc uygulamasında kullandığınız zaman kaybolma ihtimaliniz çok çok az. Sadece biraz dikkatli yürümek lazım. Onun dışında Ege insanı, Akdeniz insanı çok sevecen, çok sıcakkanlılar. Yolda yürüyen bir sürü insan göreceksiniz zaten. Ara ara böyle denk geleceksiniz. Sizle aynı istikamete yürüyen veya tersine yürüyenleri. Ve bunların genel manada benim gördüğüm kadarıyla %80 yabancı olması da biraz üzücü diye düşünüyorum. Yani kendi ülkemizdeki bu değeri yabancılar bizden daha iyi sahiplenmiş durumdalar. Hani çoluk çocuk yürüyorlar. Hiç öyle şeyde değiller. Grup halinde bile değiller.
Umarım Likya yolunda değeri bir gün anlaşılır. Son söz olarak da şunu söyleyeceğim. Likya yolunda en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi çöp konusuydu. Özellikle popüler rotalarda, yani Çıralı Olimpos gibi ya da Gelidonya Feneri gibi popüler rotalarda gerçekten çok ciddi çöp var. Arkadaşlar, çöpün yeri çöp kutusudur. Lütfen doğada ayak izinizden başka iz bırakmayın. Yani bu Likya yolu nereden baksanız belki 2000 yıldır var olan bir yol ve bu çöpleşme sebebiyle hani bu yollar yürünmez hale gelecekler. Eğer yürüyecekseniz sizden tek bir isteğim var. Lütfen sadece ayak izinizi bırakın doğada. Başka da bir tavsiyem olmayacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun sonunda Altuğ abinin kitabından ön söz olarak yazdığı şeyi okuyarak bitirmek istiyorum. Gerçekten Likya yolu için yazılmış güzel yazılardan bir tanesi. Yürümek zamansızdır. Yürümeye başladığınızda öyle anlar olacak ki ne kadar süredir yürüdüğünüzü, varmanız gereken yere ne kadar kaldığını anlayamayacaksınız. Yürümek özgürlüktür. Özgür olmanın keyfini sonuna kadar çıkartın. Şehre döndüğünüzde Likya'yı değil, özgürce yürümeyi özleyin. Yürümek sesli bir sessizliktir. Ölüdeniz manzarasının sessizliğiyle Gelidonya Feneri'nin sessizliği farklıdır. Beydağlarının engin çam ormanları içerisinde yürürken sessizlik ağaçların arasında sıkışıp kalmıştır. Yolun sessizliği şeffaf ve sakin gibi görünür ama tetiktedir. Yürümek farklıdır. Yürümek felsefedir. Alıp başınızı yollara düşmek, yürümek size özeldir. Görüşmek üzere. Bay bay.